Gazete çıkmadan önce 2020 senesinde aynı isimde bir internet haber sitesi kurmuştum zaten. Bu internet sitesini kurmaktaki amacım kadın ve LGBTİ artı odaklı haberlere daha fazla yer vermek istememdi. Çünkü ülkede gündem o kadar çok hızlı değişiyor ki kadınların ve LGBTİ artıların maruz kaldığı ayrımcılık, şiddet, cinayet haberleri ne yazık ki çok fazla yer bulmuyor medyada veya çok kısa bir şekilde, üstünkörü bir şekilde yer veriliyor. 2 gün sonra unutuluyor. O haberlerin takibi yapılmıyor. Yerele geldiğimiz zaman bu durum daha da kötü, daha da görünmez bir durumla karşılaşıyoruz. Mersin yerelindeki bir kadın cinayeti veya LGBTİ artılara yönelik nefret suçu çok fazla basında ne yazık ki yer bulamıyor kendine. Öte yandan Mersin'de çok güçlü bir kadın mücadelesi var, kadın hareketi var ve bu kadın hareketinin yaptığı eylemler, yaptığı çalışmalar da ne yazık ki basında çok fazla yer bulmuyor kendine. Haberleri takip edenler ya kendince tırnak içerisinde radikal bulduğu söylemleri, ki bu söylemler genellikle çok önemli söylemler oluyor, bunları kırpıyor ya da hiç takip etmiyor. Böyle olunca da aynı zamanda bir kadın hareketi içerisinde yer alan bir insan olarak kadın hareketinin yaptıklarını duyurmak anlamında hiçbir sansüre uğramadan yaptıkları eylemleri, söyledikleri ve bütün taleplerini iletebilecekleri, herkese duyurabilecekleri bir mecra oluşturmak istedim. Mersin'de herhangi bir yerel gazetede çalıştığımda veya ulusal ajansta da çalışırsam bu kadar özgür olamayacaktım. Bu sebeple kendi mecramı yaratmak istedim. Cinsiyetçi dil medyada çok hakim. Ne yazık ki hala çok hakim. Buna bir alternatif olabileceğini ben göstermek istedim ve bu sebeple Kadından Haber sitesini açtım. Birinci senesini doldurduğumda da basılı bir şekilde insanlara ulaştırmak istedim. Çünkü çağın bize getirdiği kolaylıklar, dijitalleşmenin de verdiği kolaylıklar her ne kadar bizi birçok sorundan kurtarsa da habercilik anlamında söylüyorum bunu. Geleneksel anlamda basılı gazetenin varlığını ben çok önemsiyorum. Çünkü aynı zamanda bir hafızadır basılı gazete. Bu anlamda ben Mersin'deki kadınların, LGBTİ artıların ve bu mücadelenin parçası olan insanların neler yaptığını Bu şekilde bir kayıt altına almak istedim, hafıza olsun istedim. Somut bir şekilde elimize alabileceğimiz ve saklayabileceğimiz bir hafıza olsun istedim. Öte yandan birçok yerde olduğu gibi Mersin'de de medya sektörü ne yazık ki erkeklerin ağırlıkta olduğu bir sektör. Ben bu gazeteyi basmadan önce birçok kadın gazeteciyle bir araya gelip kadın görünürlüğünü, kadın gazeteci görünürlüğünü sağlamak istedim. Bu kadın gazeteci arkadaşların her biri başka başka yerlerde çalışıyorlar ve belki de orada haberlerini istedikleri bir biçimde yazamıyorlar. Ben onlara böyle bir alan da açmak istedim öte yandan. Kadın gazeteciler bir araya gelince güzel işlere imza atabileceklerini de göstermek istedim. Dolayısıyla böyle bir gazeteyi çıkarttık ve herkes de çok beğendi, olumlu dönüşler aldık. Gazetede kadınlara dair birçok şey var aslında. Kültür sanattan tutun, sağlığa, spora, eğitime, gündeme ve siyasete kadar çok geniş bir yelpazesi var. Biz hemen hemen her konuyu işlemeye çalıştık. Öznesi kadınlar tabii yine hepsinde. Bu gazeteyi elinize aldığınızda her konudan bir haberle karşılaşabilirsiniz. Ayrıca Mersin'deki kadın hareketinin mücadelesine de oldukça geniş yer verdik. Çünkü dediğim gibi biraz önce basında çok fazla yer bulamıyor kendine veya çok üstünkörü bir biçimde anlatılıyor. Ancak Mersin Kadın Platformu örneğin İstanbul Sözleşmesi sürecinde muazzam bir direniş ve mücadele örneği gösterdi. Örneğin bu konuda çok geniş bir habere yer verdik. Gazetenin periyodu aslında şu an için senede 2 kez olarak belirledik. Sadece özel sayılar çıkartacağız diye planladık. Ancak aldığımız geri dönüşler sebebiyle ayda bir çıkartmayı düşünüyoruz. İkinci sayımızı 8 Mart'tan sonra çıkartacağız. 8 Mart'tan sonraki sayımızda her ay çıkarabilir miyiz? Onu bir oturup konuşacağız. Üçüncü soruya cevap verecek olursam, Bu gazeteyle tabii ki de en öncelikli olarak ülkedeki sistematikleşen erkek şiddetini ifşa etmek her seferinde. Kadın cinayetlerini, LGBTİ artılara yönelik cinayet, nefret suçları ve şiddet olaylarını ifşa etmek, yer vermek öncelikli amacımız. Ancak kadınları sürekli mağdur konumunda da göstermek istemiyoruz açıkçası. Biraz da mücadelenin güçlü tarafına odaklanıyoruz bu sebeple. Bütün bu toplumsal kadınlar üzerindeki bu toplumsal normlara rağmen kendini var etmekte, kendini göstermekte inat eden kadınların mücadelesini ön plana çıkarmayı amaçlıyoruz. Ve kadınların her alanda, sadece mücadele alanında da değil, hayatın her bir alanında zaten kadınlar mücadele ediyor, kadın kimlikleri sebebiyle. O mücadeleyi hayatın her alanında göstermek istiyoruz. Sadece mağdur konumunda değil, çok güçlü, bir şeyleri başarabilen ve bu eril sisteme rağmen mücadele eden, hakları kazanımları için her yerde direnen kadınların hikayeleri.